Robert Cooper, Yankiler'den. Otogalerisi var. İki de kızı. Kızlarından bir tanesi üniversitede öğretim görevlisi.
O kadar yaşlı durmuyor diyor.
59 yaşında. Ve en büyük haber.
Neymiş?
Adam 2 sene önce ölmüş.
Sahte kimlik.
Muhtemelen Çolak ve adamlarını yaratan ekipten. Onlara silah ve mühimmat desteği sağlıyor, patlayıcı yapmayı öğretiyor ve her türlü desteği veriyor.
Bunu kimin adına yapıyor?
Dostlarımız adına. Bildiklerini öğrenmemiz lazım komutanım.
İsterseniz sorgulayalım komutanım.
O kısmı geçtik artık. Ama bakacağız bir çaresine.
Müsaadenizle ben ayrılıyorum. Ayılmış olabilir.
Tamam.
Hi, I'm calling from Turkey.
Merhaba, ben Türkiye'den arıyorum.
I'm journalist friend of Eylem.
Eylem'in yakın bir gazeteci arkadaşıyım.
We have been working on Çolak interview together, but I haven't heard from her for 2 days, and I worried a lot.
Beraber Çolak röportajı için çalışıyorduk. Kendisinden 2 gündür haber alamıyorum. Çok merak ettim de.
I wonder, is she got in touch with you?
Acaba sizinle irtibat kurdu mu?
Yes, but I can't give you any information about that.
Kurdu. Ama bu konuda bilgi veremem.
Besides, she never mentioned about you.
Ayrıca sizden hiç bahsetmedi.
Really?
Öyle mi?
We have reached the visuals together.
Görüntülere beraber ulaşmıştık halbuki.
What visuals you're talking about?
Hangi görüntülerden bahsediyorsun?
Şu Türk askerleriyle ilgili olan.
About the Turkish soldiers. Eylem achieved a great job, but she annoyed to people a lot around here.
Eylem çok büyük bir iş başardı. Ama burada bayağı kızdırdı insanları.
They threatened both of us.
İkimizi de tehdit ediyorlar.
She didn't achieve the job.
Eylem başarmadı o işi, biz başardık.
Actually, we did. She's scared.
Korktu o.
What?
Nasıl yani?
I mean, we broadcast the news.
Haberi biz yayınladık.
Really?
Öyle mi?
We shouldn't miss such an opportunity.
Böyle bir fırsatı kaçıramazdık.
Whatever.
Neyse.
Well done.
Çok güzel düşünmüşsünüz.
Did she tell you where exactly she is?
Acaba Eylem size tam olarak nerede olduğunu söyledi mi?
Why are you asking that?
Neden soruyorsun?
Because she left her materials at my place.
Malzemeleri bende çünkü.
If she went for the interview...
Röportaja gittiyse eğer...
Eylem is with Çolak right now, so there's nothing to worry about.
Eylem şu an Çolak'la beraber. Endişe edecek bir şey yok.
Tamam o zaman.
Okay, then.
Bir haber alırsanız bana bu numaradan döner misiniz?
Would you please call me back from this number if you get any news? Please, it's important.
Ne olur, çok önemli.
We will see.
Bakarız.
Komutanım. Haberi Eylem yapmamış.
Bana ne?
Kız Çolak'ın yanında ama.
O zaman sana ne?
Yani ya bir şey yaparlarsa?
İyi de bize ne?
Rekoru kırdınız komutanım.
Annenin gönderdiği kız ne oldu?
Daha konuşamadık komutanım.
Konuşsana.
Konuşuruz komutanım.
Kaç dakika oldu?
1,5 dakika olmuş.
Gebertin lan adamı. Öldü gitti.
Aman be. Var ya şu dikişi 1,5 dakikada dikiş makinesi atamaz ya.
Bok atamaz. Yamuk attın zaten.
Allah'tan kork be baba hakkı.
Takılıyor oğlum ya. Baksana kardeşim, adam dikiş atmamış, imza atmış, imza.
Sağ olun komutanım.
Tomorrow morning.
Yarın sabah.
East Camp.
Doğu kampı.
Deal.
Tamam.
Thank you so much.
Çok teşekkürler.
It's good to know that she's alive.
En azından hayatta olduğunu bilmek iyi.
Thanks.
Teşekkürler.
Kim hayattaymış?
Eylem. Yarın sabah erkenden Doğu kampına götürüyorlarmış. Erdem Yarbayım'la konuşmamız lazım.
Sana ne oğlum o kızdan ya?
Ya kıza ajan muamelesi yapıyorlar bizim yüzümüzden. Asacaklar mı yakacaklar mı belli değil. Kurtarmamız lazım kızı. Vericiyi ben koydum üstüne abi. Üstelik haberi o yapmamış.
Erdem Yarbay'la konuşalım bu konuyu. Hakikaten çıkın derse çıkıp alırız kızı.
Eyvallah.
Ne oldu? Hareketli bir gece galiba. Oturun.
Komutanım, gelişmeler var. Karabatağ'ın aldığı istihbarata göre bunlar çok büyük bir şey planlıyorlar.
Nerede?
Araştırıyorlar Yasin'de. Bir isme ulaştılar. Mahmut diye biri. O da bizim yaralı ele geçirdiğimiz Yanki ile irtibatlı.
Ne biçim değişik ilişkiler bunlar ya. Karabatak adamın peşinde mi?
Evet komutanım, bir şey olursa hemen haber edecek.
Sizde ne var?
Komutanım şu gazeteci kız, Eylem. Fethi terör örgütünün onu öldüreceğini düşünüyor.
Niye öldürsünler oğlum? O kız Avrupa Birliği vatandaşı. Ona dokunmazlar.
Komutanlarıma da izah ettim. Kızın üstüne vericiyi biz yerleştirdik komutanım. Çolak da bunu gördü. Kızı infaz ederlerse şaşırmayın komutanım.
Elimizde bir bilgi var mı?
Evet. Yarın sabah erkenden Doğu kampına götürecekler kızı.
Yolda pusu atabiliriz.
Tamam. İkiye ayrılıyorsunuz. Yavuz sen Mahmut'un peşindesin. Siz de o kız iyice başını belaya sokmadan alıp gelin.
Emredersiniz komutanım.